Güzellik ve gençlik arayışında medikal estetik alanında giderek daha popüler hale gelen dolgu uygulamaları, yaşlanma belirtilerini azaltma ve yüzdeki estetik düzensizlikleri düzeltme konusunda etkili bir çözüm sunmaktadır.
Medikal estetik uygulamalar içerisinde nazolabial dolgular aslında ilk başta başladığımız en eski uygulamalardan bir tanesi. Aslında nazolabial e, kısım dediğimiz alan burun kökümüzden dudak kenarımıza kadar olan buradaki çukur alanlarımız. Ve bu anatomik olarak baktığımız zaman hepimizin yüzünde olması gereken bir alan. Bunun tamamen düz olduğu ya da bu alanın dümdüz olduğu sadece kedilerde ve aslanlarda var. Anatomik olarak insan ırkıyla çok uyuşmuyor bu. Bunda en çok önemli olan şeylerden bir tanesi uyku pozisyonu. Sürekli aynı tarafa yatmak, sürekli aynı taraf üzerine baskı uygulama sonrasında bu bölgede bir takım derinlikler meydana gelebiliyor. Ama burası aynı zamanda damar yapısı olarak baktığımız zaman da çok ana, ana önemli büyük damarların geçtiği yerler. Dolayısıyla dolgu açısından da komplikasyonu en yüksek olan alanlardan bir tanesi.
Vegan dolgu uygulamaları sadece ciltteki boşlukları doldurmakla kalmaz, aynı zamanda cilde doğal bir lifting etkisi de sağlayabilir.
Fakat ne kadar siz bu bölgeleri doldursanız da hastalar hep bu bölgenin birazcık daha toparlanması üzerine e, istekler oluyor. Bu anlamda vegan dolgular iyi bir çözüm sunmaya başladı bize. Çünkü vegan dolgu içerik olarak baktığınız zaman damar içerisine enjekte etseniz dahi bir komplikasyon oluşma ihtimali olmayan, çünkü damar içerisinde hızla eriyen ve dağılan dolgu maddeleri. Aynı zamanda her ne kadar ismine biz dolgu desek de daha çok o bölgede lifting ve daha çok o bölgede elastikiyeti artırıp toparlama üzerine çalışan maddeler. Nazolabial oluklara bakınca bu oluklar burun kenarından ağız köşesine kadar gelen oluklar olmasına rağmen bizim için önemli olan ikinci kısım çene hattı boyunca nazolabial oluğun devam etmesi. Çünkü bu alan içerisindeki devam eden oluk yüzünüzün daha negatif ve aşağıya doğru bir sarkma ifadesi oluşmasını sağlıyor. Yine bu anlamda da vegan dolguyla bu alanları desteklediğimiz zaman negatif bu görüntüyü de ortadan kaldırabiliyoruz. Üzgün yüz ifadesini atmak, aynı zamanda nazolabial olukların daha az görünür hale gelmesini sağlamak amacıyla vegan dolgu tercih edilen en çok uygulamalardan bir tanesi olacağını düşünüyorum.